Gene hello. Bir video atmadan öbürünü çekiyorum. En iyi çizgi film videosunu çektim. Bir ara editler atarım dedim. Sonra bu da en iyi Naruto karakteri de varmış. Bunun hangisi çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Başlayalım bakalım. 64 Max başla. Kushina mı Hashirama mı Hashirama. <laughs> Oho. Shizune mi Jiraiya mı Jiraiya. Hiç yorum bile hani şey olursa yorum yaparım. He, güç. Güç açısından bakarsak sanki bu eleman daha bilge. Senin modu falan Naruto'ya öğreten eleman buydu. Temari'yi çok sevmiyorum zaten <laughs> o yüzden. Kiba mı Zetsu mu? Kiba'yı ben çok sevmiyorum. Zetsu ya. Kakuzo mu Hagoromo mu? Aha. Kakuzo'yu severim. Ama Hagoromo ya. Kabuto mu Tenten mi? Tabii ki de Kabuto. Tenten git. Kaguya mı Yamato mu? Yamato'yu ben ilk başta da hiç sevemedim. Sonradan sevdim ama gene de yani Kaguya. Tobirama mı Nagato mu? Nagato için erken bir final oldu. <laughs> Çünkü Tobirama. Zabuza mı Kisame mi? Ben Kisame'yi hiç sevmiyorum ya. Ama Zabuza da en başlardaydı. Ama Kisame daha güçlü. Neyse Kisame'yi seçeyim de eleriz bir yerde. <laughs> Chiyonine mi? Darui mi? Bu elemandan ben hiç emin olamadım. Yani bir şeyler yapıyor, bir başka şeyler yapıyor. Ama Chiyonine Queen'dir ya. Chiyonine Queen'dir. Hem kuklaları kullanmayı biliyor hem şeyi Gaara'yı canlandırmıştı. Seviyoruz yani Chiyonine'yi. Kurenai Pain mi? Tabii ki de Pain. Asuma mı Orochimaru mu? Ha. Oh. Orochimaru. Orochimaru'nun yaptığı şerefsizliklerden dolayı Orochimaru'yu seçmesem. Ama Orochimaru için de erken bir final olur. Ama Asuma'dır ya. Asuma'yı seviyordum ben. Neji'mi Night Guy mı? Night Guy. Deidara mı Choji mi? Ha. Choji'nin ben o kadar şey yaptığını düşünmüyorum ya. Hani o kadar animede tamam merkezde olan karakterlerden birisi ama Deidara çok daha güçlü gibime geliyor benim. Bombalar bombalar deli meli bir şey ya. O yüzden Deidara diyorum ya. Bay bay Choji. Severdim seni ama. Naruto mu Sakura mı? İşte yüzü. <laughs> İşte yüzyılın karşılaştırması. İşte işte herkesin aklındaki o büyük soru. Evet, bunun ayrı bir videosunun çekilmesi lazım. Çünkü çok zor bir karar. Hani 30 saat konuşurum bunun üstüne. Birileri der ki Naruto, birileri der ki Sakura lan der, nasıl der, böyle birbirlerine girerler. Beşinci büyük ninja savaşı çıkar. Ama kazanan olamaz. Çünkü Naruto'yla Sakura birbirine çok denk karakterler. Ve bu site her şeyi random veriyor. Yani ya bari başka birinin şey vardı ya, o da var mı burada bilmiyorum. Pakkun vardı ya, şeyin köpeği. Kakashi'nin köpeği vardı. Ulan bari ben onu seviyordum. Kakashi'nin köpeğini verseydiniz de Sakura'yı öyle eleseydim. Yani Naruto vs Sakura, bunun bir SS'ini alacağım ya. Yani mükemmel. Hani çok kızacaksınız belki bana ama Sakura diyorum. Naruto tabii ki de. Minato mu Gamabunta mı? Gamabunta'yı severim ama Minato'dur yani. Rock Lee mi Killer Bee mi? Ha. Ha. Ya Rock Lee'nin o Chunin sınavlarında Gaara'yla dövüşmesinden sonra ki şeylerde Rock Lee'yi ben çok hatırlıyor muyum? Bir her tarafından kemik çıkaran, bana bilmem ne bilmem ne, mahallede bilmem ne derler adamla dövüşmüştü. Onda da sarhoş gibi bir şey sanki. Ee, yani Rock Lee mi Killer Bee? Killer Bee ya, Naruto'ya falan çok şey yaptı. Her ne kadar Naruto'yu dışarıda tutmak istese de ilk başta savaştan, çünkü herkes öyle istiyordu. Ondan sonra ama Naruto'yla beraber oldu. Savaşa gittiler falan. Bunun abisi de iyidir, güzeldir. Killer Bee ya. Madara mı? Hiruzen mi? Hiruzen püh Hiruzen. Tüh sana. Allah seni alsın, zaten aldı da. Yani Madara tabii ki de ya. Hiruzen. Hiruzen'de bir tane maymunu var. Arada onu çağırıyor falan. Böyle değişik bir adam. Yani benim oğlana bakıver, ben kendimi mühürlüyorum deyip giden bir Minato. Ama Hiruzen hiç bakmıyordu. Naruto hani bozuk ramen ve kokuşmuş sütle beslenen bir çocuktu çocukluğunda. O yüzden Hiruzen'i sevmem. Yani I don't like Hiruzen. O yüzden Madara ya. Madara candır, manyaktır. Rin mi Konan mı? Ha.
Rin'in bir şeyini göremedik. Rin hemen ölen bir. <laughs> Rin dediğin ölü olur falan diyormuşum. Hayır. Rin hemen yani bir savaşını göremedik, bir şeyini göremedik. Konan'ın böyle aşırı değişik bir gücü var. O güç nasıl bir insanın aklına gelebilir? Hani kendini sayfalara bölüp şey yapmak falan. Conan ya. Seviyorum ben Conan'ı. Shino mu Itachi mi? <laughs> Yani bu belki Naruto mu Sakura'dan daha komik bir eşleşme. Tabii ki de Itachi. Böcük adam ne yapabilir Itachi'ye karşı? Hidan mı Haku mu? Hmm. Ha, bu çok deli manyak. Çok sevmiyor. Haku'yla daha çok sanki özleşmiştik. Özleşmiş. Haku niye ben özleşim? Özleşleşmiştik. Ama Hidan mı Haku mu? Burada inisiyatif kullanıp Haku diyorum ya. Ben Haku'yu seviyorum. Obito mu Hinata mı? Elveda Hinata. Çünkü Obito. <laughs> Kurama mı Mu mu? Bu elemanın sanki bir şeyi vardı. Dün işte bütün Shinobi'ler arasında 3 tane şeye sahip olan mı? 3 mü 4 mü element çakrasını kullanabilen tek kişi bu falan diyorlardı ama aman zor Kurama. Gaara mı Raikage mi? Ben bu adamı çok sevemedim ya. Hele o şeyle Rock Lee ile geldikleri zaman bunlar da Tsunade ile geliyordu. Sonra Naruto'ya işte sen öleceksin, böylesin, şöylesin. Ulan çocuk sizin ardınızı kurtarmaya geliyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sen hala çocuğa ahkam kesiyorsun. Yok baban şöyleydi, yok böyleydi falan. E, Gaara ya, ben sevmiyorum bu adamı. Ino mu Danzo mu? Danzo'yu hiç sevmem. Ama Ino da <laughs> yani e -e. Ya Danzo ya. Danzo'yu da bir yerde elleriz. Karin mi Sasuke mi? <laughs> Mükemmel eşleşmeler veriyor hep. Hani Naruto'ya Sakura'yı verdi. Itachi'ye böcükçü çocuğu verdi. Sasuke'ye de Karin'i mi verdi VS'de? Yani Sasori mi Shisui mi? Shishui, Shisui, Shisui. Sasori mi Shisui mi? Hadi bakalım. Sasori çok zeki bir şey. Tabii Shisui daha zeki de. Her türlü Shisui'yi alır ya. Bunun gözü de çok aşırı cafcaflı bir şeydi. Yahiko mu Anko mu? Bu kimdi ya?
Ha şey. Pain'in body'si olan eleman. Bunu Pain olarak almamıştır herhalde de. Zaten her türlü bu Anko'yu seçmeyeceğim. Anko'yu hiç sevmiyorum da. Hmm, ismen çıkaramadım. Yoksa Pain'e de harbi bir şeymiş. Şu bir de şey bandından çıkaramadım. Bu ya. Yoiko. Sai mi Kakashi mi? Sai'yi ilk başta hiç sevmemiştim. Team 7 da hiç sevmemişti Sai'yi. Kakashi ya. Sonradan biraz ısındım ama. Onoki mi Shikamaru mu? Beli ağrıyan yaşlı dayı mı Shikamaru mu? Beli ağrıyan yaşlı dayıyı çok iyi anlıyorum. Çünkü benim de bel ağrılarım <laughs> var. Ama Shikamaru ya. Shikamaru'dur. Inari mi Konohamaru mu? Bu hangisiydi ya Inari? What's that? Bu elemanın yanındaki eleman. Yani I don't know. Aa dur, yanlış sekme. Hah. Bu arada Zade'nin videosunu izliyordum. Oradan gördüm. Videoyu kapatmamışım bile, ben şakayım. Kankuro mu Tsunade mi? Ben Kankuro'yu seviyordum. Diğer neydi o? Diğer kuklacı elemanı sevmememe rağmen şeyi seviyordum ya, ben Kankuro'yu seviyordum. Kankuro diyeceğim ya ben buna. Tsunade bay bay. Might Guy mı Shisui mi? Al işte. İkisi de çeyrek finale götürebileceğim karakterlerdi. Ve burada VS geldi. Might Guy mı Shisui mi? Shisui'yi çok göremedik. Might Guy'ı daha aşırı aşırı daha fazla gördük ya. Fight'ı falan var. Tamam, bunun gözü okey de bu öldü yani. Bir gözümü Danzo aldı, öbür gözümü de Itachi sen al deyip Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bir arkadaşımız. O yüzden Might Guy ya. Belki stat olarak Shisui daha öndedir ama. Ha, tabii ki de Itachi. Bay bay kurbağa. Kankuro mu Konohamaru mu? Konohamaru'yu ben çok sevmiyorum ya. Çocukken çok Naruto, Naruto diye Naruto'nun ardının dibinden ayrılmıyordu. O yüzden <laughs> Konohamaru diyecektim. Kankuro. Danzo mu Killer Bee mi? Danzo'yu sevmiyorum. Killer Bee'yi seviyorum. Tabii ki de Killer Bee.
Naruto mu Tobirama mı? Tobirama çok agresif bir adamsın. Papatya çayı içmeni öneririm. Hani bir Edo Tensei yapıp bir papatya çayı seninle içmek isterdim ama Naruto ya. Deidara mı Yahiko mu? Deidara. Bam bam patlamalı adam. Kabuto mu Shikamaru mu? Ha. Kabuto da şerefsizlik kategorisinden gidiyor ya. Orochimaru'yu elediğim gibi. Kabuto'yu da şerefsizlik kategorisinden eleyebilirim. Shikamaru. Madara mı Asuma mı? Of. Madara ya. Asuma'yı da severiz de Madara. Hani dördüncü Büyük Ninja Savaşı bununla bir de Obito'yla bunların ikisiydi. Madara ve Obito. Bütün uluslara şeylere karşı savaştı. O yüzden Madara'dır ya. Madara'yı severiz. Pain mi Zetsu mu? Hmm. Zetsu ajandı şeydi. Pain ya. Aman. Hagoromo mu Minato mu? Hagoromo yaşlı bir adam ya. Minato'dur tabii ki de. Kakashi mi Gaara mı? Al işte. Kakashi gibi ama Gaara da gayet okey ve sevdiğim bir karakter. İlk başlarda sevmemiştim ama ilk başlarda sevmemişliğim çok uzun sürmedi. Kakashi ya. Of, Kakashi'dir. Jiraiya mı Konan mı? E Jiraiya. Conan'ı övdük ama yani Jiraiya. Nine mi Kurama mı? Kurama ya. Nine bay bay. Zaten rahmetli oldu. Hashirama mı Obito mu? Of. Güzel soru. Hashirama mı Obito mu? Obito ya. Bay bay Hashirama. Seni daha ileride elemek isterdim ama. Haku mu Sasuke mi? Evet, Sasuke. Kisame mi Kaguya mı? Kisame'yi sevmiyorum. Kaguya'yı daha çok seviyorum. Oh, Shikamaru vs Naruto. E, Naruto'dur bunun cevabı da yani. Shikamaru'yu da baya baya severdim. Çünkü o plan kurması, şey yapması falan. Bir de yeteneği de çok hani sinsice yaklaşma uygun bir yetenek. Adam hani gölge şey yapıyor öyle, alev topu falan fırlatmıyor ki yani düşmana gayet kendi yetenekleriyle, yani kendi kişisel yeteneğiyle, o düşünme yeteneğiyle şey olan hani dövüş yeteneği diyeyim, o gölge olayı çok uyuşan bir karakter. Ama yani Naruto'dur bu. Minato mu Madara mı? Av.
Madara'yı da şerefsizlik kategorisinden eleyebilir miyiz? Bence eleyebiliriz ya. Minato'dur. Deidara mı Killer Bee mi? Deidara da yani buraya kadar gelmesinin sebebi karşısına gelenlerin düşük olmasıydı. O yüzden yani Killer Bee. Kankuro mu Pain mi? Tabii ki de Pain. Bir şey bile demeyeceğim. Obito mu Sasuke mi? Abav. Obito çok yargısız infaz yaptı diyeceğim de ona da yaparsın. Sevdiğin kıza adamın Chidori yapmasını gördün. Yani ona da yaparsın yargısız infazı da. Sasuke mi Obito mu? Sasuke de yani Obito'ya da yazık oldu. Belki son 8'e kalsa iyi olabilirdi. Neyse. Itachi mi Kakashi mi? Abo işler iyice kızışıyor. İşte bu seçme şeylerinin sonları bu yüzden kötü. Itachi mi Kakashi mi? Kakashi'nin o en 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 son versiyonu değil. Çünkü en son versiyonda iki gözü vardı. Obito da ona gözünü verdi falan. Itachi'dir bu ya. Itachi'yi daha çok seviyorum. Might Guy mı Jiraiya mı? Ya kapı açıyor da bu adam. Yani Might Guy'dır. Kaguya mı Kurama mı? Güç açısından değil. Ben Kurama'yı daha çok <laughs> seviyorum. Ama şunu da belirtmek isterim. Of. Bir şey belirtmek istiyordum ben. Neden böyle bir şey çıkardın ki benim karşıma? Neden böyle bir kıyas çıkardın ki benim karşıma? Hmm. Au, pa, pa, para, para. Neyse dur, belirtmek istediğim şeyi unutmadan belirteyim. Ne belirtecektim lan ben? Ha. Bir buna bakın abi. Şunun çizimine bakın. Nerede o? Bir şuna bak. Hani Kurama çakra desek.
Hani böyle böyle şeylerden falan geliyor ya bu Kurama'nın çizimi şey. Bir de Kurama Çakra Boruto desek. Nerede o şey gibi çizim? Çocuk oyuncağı gibi bir çizim vardı. Bu ne abi? Bu bile daha okey. Bunun turuncusu biraz daha şey yapmış. Yani Kurama'nın o çizimini Boruto'da o kadar sevmiyorum ki. Şuna bak. Şuna bak. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Evcil kedi gibi. Bu ne? Neyse, bunu da belirtmeden geçmedim. Of. Erken finaldir bu. Naruto mu Sasuke mi? Naruto mu Sasuke mi? Kaç dakikadır bu işsizliği yapıyormuşum peki? 19 dakikadır. Mükemmel. Hmm. Ya şöyle, bununla ilerisine de bakmak isterim. Çünkü Boruto'ya bakacağım da. Çünkü yani bunun olacağını düşünüp en sonda Naruto Shippuden'in en sonunda savaşıyorlar ve berabere kalıyorlar. Yani ki şey de Sasuke bence daha güçlü. Baryon modu saymıyorum da. Boruto'da Sasuke bence daha güçlü. Çünkü Naruto daha çok emekli albay moduna geçmiş. Hani ben Hokage oldum modunda. O yüzden Sasuke ya. Sasuke. Might Guy mı Minato mu? Minato. Pain mi Kurama mı? Kurama ne ara bu kadar yükseğe geldi ya? Pain ya. Killer Bee mi Itachi mi? Bu da Itachi. Sasuke mi Minato mu? Sasuke. Pain mi Itachi mi? Çok iyi soru. Itachi ya. Itachi adamdır. Itachi mi Sasuke mi? Sasuke diyorum ve final bitti. Sasuke is the winner oluyor. Bu da böyle bir videoydu. Ben bunları atar mıyım, atmaz mıyım? Gerçi izliyorsanız zaten atmışımdır, o da ayrı mesele ama. İşte bu video da böyleydi. Linkini inşallah koyarım <laughs> şeylerin. Anketlerin siz de çözersiniz yani. Hadi görüşürüz.